Biten, ne? Mı? Bitmiyor. Hı. Ne yapıyorsun sen şimdi? Şu anda ee, arkadaşları bekliyorum işte. Pilav yapacağız da. Evet. Ondan sonra sizlere afiyet edeceğiz. Sen de, ne işin mi <laughs> başkası sen şimdi? Türküseleceğim mi? Ya ben hemen... Hem şarkıcıyım hem aşçı. İyi. Yani etleri iyi pişmemiş. Ben öyle bana öyle geliyor. Ya dur daha pişmedi daha erken ya. Keşke mi pişmemiş? Keşke güzel Kadir abi güzel yaptı keşke. Nerede Kadir abi? O oh, maşallah Kadir abi de yiyor orada güzel. Kadir abi güzel mi? Ya. Hamdi abi, Efendim, keşke mi gözelleyin sen şimdi? Keşke gözelleyin. Karıştırıyor. Mi? Karıştırıyor mu? Çalkalıyor mu yoksa? Aynen öyle. Nasıl aynen öyle? Çorba yapar gibi. İyi. Ama kadınlar az buz yetmez gibi. Allah'ım ağabeyim. Batın abi değil mi Batın abi? Efendim? Sen ne işliyorsun Batın abi bugün sabah tam burada? Eee ne gözüküyor musun önünde? Ya ben taşımacılık yaptım ya kazanları taşıdım. Ha doğru ya sen... Çorbacıları taşıdım. Tereyağı mı Sen şimdi... Tereyağına gideceğim ben şimdi. Çöpü kap gibi çöpü kapı yeni açılmış şuraya arka kadar böyle. Ha. Bu kazanı ona koymalı. Yok ben o... Muhtarın pikapı var ya onunla yine koyuyoruz otağı geniş. Yukarı aşağı dökmesi kolay olur. Tamam, tamam. Bu bir Tamam. Has, has makinesi oluyor, has Ha iyi olur baba. Ama kalkma lan. Şey, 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 de aynı şey, bu onlar iyiymiş <laughs> mi Hüseyin abi? Hı? Bu onlar iyiymiş mi? Hangisi? Hüseyin abi ya, neymiş bu? Önden aldık ya biraz 13 Hüseyin abi ne yapıyoruz? Yani, şey, ya? şimdi. Bak <laughs> şey. ben evet, <laughs> var, şunu tutatıyor, tuz ya da Ne var? var bir de kestik. Kestik. Bu kadın amcayla beraber dün akşam koca bir duva kestik. Bak bu abiyle dün akşam koca bir duva kestik. Bu abi de vardı. Şapka. Onu etini mi yiyeceğiz? Onu etini yiyeceğiz. Kanın acıktı mı? Kanın acıktı mı? Şimdi uhm. acıkmadı. Tamam. Oğlum babalarım vardı keşke pişiriyor. Ve Hayrettin Akman pilav yapıyor. Yakın